Evet. Dilge'yi yüklediler, götürüyorlar. O kadar kahrımızı çekti teknemiz. Nereye gidiyor Zekeriya Dilge? Ürkmez. Ürkmez'e gidiyormuş Dilge. <laughs> Güzel seyirler olsun inşallah. Hayırlı yolculuklar. Evet, hatasız kazasız iyi günlerde kullanın inşallah.
Hadi bakalım. Güle güle gitsinler. Hayırlı yolculuk.
Hoşça kal. Bay bay. <laughs> Hayatım hayırlı uğurlu olsun.
Allah kaza bela vermesin.
Amin inşallah.
Güle güle gitmeyi nasip etsin.